Merhabalar, keyfimin kıyalarına hoş geldiniz. Keyfinizin kıyalarından Yasemin ben. Merhaba Tolga. Bugün konuşacağımız konu şekilcilik. Evet. YouTube'tan bizi izleyenlere de ayrıca selamlarımız olsun. Biz hepimiz yapıyoruz bence bunu, şekilcilik. Herkesin irili ufaklı var ya da bende bayağı var. Üzerine hmm. çalıştığım bir konu kendisi. Hani böyle bir, bir olaylar oluyor. Kendimizce kendi doğrumuza göre yargılıyoruz, karşımızdakine etiket yapıştırıyoruz. Sonra gidiyoruz başka insanlara anlatıyoruz. Ondan sonra bize yapılınca çok kızıyoruz. <laughs> yani böyle bir sarmaldayız ve şeyi de çok net görüyorum. Yani bu bu da şekilcilik ve çok geçiriyorum bazen kendime. Yani üzerine çalışıyorum diyorum ya mesela metroya girdiğim saniye <laughs> şöyle bir baktığında herkesin ne durumda olduğuyla ilgili bir fikrin var ve orada beğendiğin bir tarz, kendine yakın gördüğün ya da gıpta ettiğin, özendiğin bir tarz varsa birazcık bakıyorsun. Ve böyle bir not veriliyor. hık diye iniyorsun. Yani ben bu, bunu yapmıyorum demiyorum. Yapan Yasemin'i gözlemlemeyi becerebiliyorum. Güzel. oraya geldim diyorsun. <laughs> hani yapmıyorum diyemem. Yapabilirsin canım. Bu Evet. Hayatta kalma içgüdünle çok alakalı. Hı hı. Şimdi nasıl bir hayvan bir av sahasına girdiğinde ya da kendi yaşam alanına gel ne oluyor lan burada diye bir dolaşıyor ya. Hani her şey yerinde mi? Yeni bir canlı var evet. mı? Canlı nasıl? Mesela tokalaşmak bile oradan gelmedir. Bilir misin onun Hayır. Içerisine? Çok eski çağlardan beri hani artık mızrağın icadından beri tokalaşma var. Hikaye şu. Elinde silah tutabildiğin çağlardan beri ...silah tutmak yerine elini sana uzatan kişi... ...ben sana tehdit ya, değilim. Ya ne tatlı. Tabii. Tabii süper tatlı. Yani diyor ki... ...bak bu elde normalde diyor mızrak kılıç olur. Yok bak diyor merhaba ben Tolga. Bu şu demek ben sana zarar vermeye çalışmıyorum. Sen de uzatırsan ben de sana zarar vermeye Çok çalışmıyorum. iyiymiş. O yüzden zaten as elinle yaparsın. Yani kullandığın elle tokalaşırsın. Hı hı. Çünkü kullandığın elle silah kullanırsın. Diğeriyle öldüremezsin zaten. Aynen. <laughs> Şimdi öyle olduğu için... İnsan ne diyoruz hep yaşamak için hayatta kalmak zorunda. Hayatta kalmanın bir gereği olarak gözlemlemek, gözlemlediğin şeyleri de etiketlemek zorundasın. Neden? Etiketlemezsen vakit yetmez. Yani düşünsene ileriden bir leopar koşuyor mesela. Sen de diyelim kurtsun. Leopar seni parçalayacak. Pençeleri var ama neden leopar diye etiketleyeyim? i̇şte ya çok seveceğim bir kediyse derken hop evet. alı verir tamam mı? Hı hı. Atıyorum ya da bir baktın mesela evinde oturuyorsun. Camda dışarıda elinde meşaleler olan 20 tane kızgın adam geliyor. Herhalde çok üşüdüler falan diyemeyeceğine o herhalde göre. tanı bu arada. Tabii tabii. Yani, yani sen orada kafanda zaten hazırlamayın gibi. tanı koyuyorsun ama tanıyı gözlemle koymuyorsun. Evet. Baktığın şeyi kafandaki şablonla oturtuyorsun. Ve şak diye bu sürüngen beyinden gelen. Onu. Mecbursun çünkü. Evet evet. Yalnız sorun şu bunu yanlış yerlerde kullanmamalısın Hı -hı. şimdi berbere gittiğinde ya da kuaföre makas kullanıyor ama hani makasla kimsenin kulağını parmağını kesmiyorsun. Evet. Bu biraz İnşallah. ona benziyor. Bugünün şekilciliği. Çünkü şekilciliğin çıkış noktası kendini sosyal hiyerarşide yerine oturtmak, tehditlere karşı tedbir almak vesaire olsa bile esasen sosyal ilişkilerde özellikle de devam eden yani artık leoparsa tanıyorsun, kurtsa tanıyorsun. Devam eden ilişkide kullandığında çok zehirli oluyor şekilcilik. Biraz enerjiden konuşalım. Bak tamam. Önce. Şimdi arkadaşlar burayı hiçbir şeyin madde olmadığı üst bir alem gibi düşünün. Hiçbir şeyin şekli yok, adı yok, katı cismi yok. Burayı dediği kısmı siz göremiyorsunuz dinlediğiniz o için. kısım. Youtube'dan Heh. izleseniz görebilirdiniz. Şimdi evet. Ozan şöyle tarif edelim. El havada. Şimdi elimi seviye olarak aşağı indiriyorum. Burası da enerjinin daha düşük olduğu. Hı hı. Yani frekansın daha düşük olduğu katı madde alemi dediğimiz. Ondan sonra. E, burada. Yaşanan şeyler esasen dünya ile ilgili şeyler ve beş duyumuzun hakim olduğu şeyler. Madde alemine beş duyumla hakimsin büyük oranda. Fakat maddenin üst katmanlarına değilsin. Mesela şöyle anlatayım sana. Sanatla çok güzel anlatabilirim. İşte eline diyelim bir tane ne aldın? Bir gül aldın mesela. Şimdi şekilcilikle tarif edelim. Kırmızı yaprakları var, dikenleri batıyor. Güzel bir kokusu var. Bak beş duyumu kullanıyorum. Dokunuşu yumuşak. Ondan sonra ne olabilir? Tadı garip. İşte ve kırmızı yeşil saplı bir gül. Bu kadar. Şimdi yukarı katmanlara çıkarıyorum bak. O gül ki beni benden aldı. Bana aşkı hatırlattı. İşte o gülün kokusu beni aldı çocukluğuma götürdü. Şu oldu bu oldu çıktın yukarı iyice. Aslında ben işte bu dünyaya ait değilim de misafirim de diye gittin. Farz et bir şairsin. Ne yaptın? Maddeden aldığın ilhamı yukarıya doğru taşıdın. Etereye doğru taşıdın. Tam etere. Şimdi şekilcilik gülün kırmızı olması ve yeşil yapraklı olmasına biter. Sen hayatı sadece baktığın objenin fiziksel özelliklerine ve kafandaki kalıplara göre değerlendirmenin üstüne çıktığı noktada gerçek insan oluyorsun. Çünkü şekilcilik tabiatta zaten çoğu canlının hayatta kalma mekanizması olduğu için herkesde evet. herkeste ve her şeyde var. Fakat sen şekilcilikle sınırlı tutarsan Hayata bakışını. Elinde iki şey var dedim ya. Bir beş duyunla edindiğin tecrübe. İkincisi de öğrendiğin kalıplara bu edindiğin veriyi iterek etiketleme. eşleştirme, etiketleme var. Neyi kaçırıyorsun biliyor musun? Sezgiyi. Evet çok önemli. Duygusal zeka. Aynen öyle. Şimdi ben sana bakıyorum diyelim. Seni fiziksel olarak tarif ediyorum. Elimde de senin davranışlarının oturduğu oturmadığı şablonlar var. Yani bir dosya açtım. Adı Yasemin Yapaner. Bu dosyada hangi evrak eksik? Ben ne seziyorum ne hissediyorum sana bakarken. Sana karşı duygum ne, düşüncem ne? Seninle olmak beni nereye götürüyor kafamda? Neyi hatırlatıyor bana gibi şeyleri koymadığımda ilişki ilerleyemiyor. Of. Dolayısıyla iş hayatına şekilci bakarsan bu sefer iş hayatından aldığın para, gittiğin saat, orada geçirdiğin vakit kahve makinesindeki kahve gibi şeylerle işi değerlendirirsin. Ama yanında oturan adamın o işle ilgili bir hayali olabilir mesela. Ve bunu kaçırırsın. Ve sen iş çıkışı arkadaşlarına konuşurken ya ben öyle bir yerde çalışıyorum ki işte maaş çok iyi prim de var diyorsun. Öbürü onu demiyor. İki sene daha burada çalışayım o hayalim olan yeri açacağım diyor mesela. Bu bağlantıyı kaybetmiyor. Diğer tarafta diyelim bir kız ya da erkek arkadaşım var. Gidiyorsun mesela ya diyorsun şöyle kız vücudu böyle işte çok da iyi okuldan mezun falan bak hep elle tutulur. Neyse çok iyi işte. Dolayısıyla çok, çok akıllı Hı -hı. işte ailesi de çok iyi falan filan. Öbürü de diyor ki ne bileyim ya görmeden duramıyorum diyor. Aramadan duramıyorum hep yanımda olsun istiyorum diyor. Ya da diyor ki ileride diyor benim hayallerime eşlik edecek adam bu diyor. Ama mesela. o da şekilcilik yok mudur gene onda? Yok yani... naiflik var bir yerden geliyor. Ya şunu şunu benim kabul etmem biraz zor oluyor bugünümüzde. Hmm. Ya karşındaki insanı gerçekten mesela bir kadın olarak adamı işte parası, işi, gücü, bilmem de geldiği yer, ailesi, bilmem nesi olmadan çok saf bir yerden ben bu adamı çok beğeniyorum demek daha zor geliyor bana. Değil neden değil söyleyeyim sana. Adam çok zengin, çok varlıklı, çok tahsilli, çok yakışıklı olabilir. Ama şunu diyebilirsin. Ya ben o adamlarken kendimi çok güvende hissediyorum. Ha tam, aynen. Çok eğleniyorum. Çok güvende hissediyorum derken burada maddi güveni de aynı Hayır şey söyleyebilirsin. Hayır ya ve bir sebebi de yok. Bak gene maddesiz aleme çıkıyorum. Yani güvende hissediyorum. Bana hiç kimse hiçbir şey yapamazmış gibi hissediyorum diyorsun mesela bir kadın olarak. Bu duygu şekilciliğin üstünde bir duygu. Bu bir duygu çünkü. Ben şu, şu kendimden şöyle örnek vereyim. Ben söylediğin duyguyu hissediyorum. Evet. Anlatabiliyor muyum? Ama şekilcilik tarafımda da işte ama belki de aşktan değil sevgiden geldiğim için oluyor. Çünkü aşk ayrı bir şey. Aşk evet. sistemi kapatıyor. Zaten. Evet evet tamam okey. Şimdi oturduk. Kafam. Şimdi bak şöyle. Her zaman şekilcilik vardır ilişkilerde. Her ilişkide iş, i̇şte eş, bence de onu demek istiyorum. Ama şekilcilikten ibaret olmamalıdır. Yüzde yüz tamam, tamam şimdi oldu. Şimdi burada şekilciliği yapmak bize neyi kazandırdığı için yapıyoruz onu hmm. söyleyeyim. Bir arkadaşlar çok az beyin kapasitesi kullanıyorsunuz. Çünkü öğrenilmiş şablonlar ve beş duyudan gelen veri. Diğer tarafta toplumla bağlanmanı sağlıyor. Çünkü toplam or toplum ortak değerlerini insanların ortak şekilciliklerinden üretiyor. Yani üstüne leopar koşanlar. Leoparlar konusunda ortak bir fikir edindiğinde leoparı gördüğünde aynı şeyi yapıyor. Demi evet. Demin verdiğimiz örnekte. O yüzden bu seni diğer insanlarla işbirliği yapma kolaylığı getiriyor. Kabullenilme kolaylığı, onanma kolaylığı getiriyor ve çok fazla düşünmeden toplumdan satın aldığın şablonu yap yaparak büyük oranda da şekilcilik anlamında başarılı da oluyorsun. Başarılı olmak ne demek şekilcilik? Abi? Şöyle yani tüme varım yapılıyor. Mesela ya, Gece mesela etkili. mahallenin önünden üstü kirli bir adam geçiyorsa kesin hırsızdır. Okey. Bir kabul var diyelim. Genelde gerçekten hırsızlar o adamlardan çıkıyor tamam mı? Evet. Fakat öyle olan ama hırsız olmayan bir adamın da hakkını yiyerek yürüyorsun. Evet. Anladın mı? Ya da senin dediğin metro hikayesi evet. gibi. Şimdi bunu yaptığında hayatın güzel yerlerini ıskalıyorsun maalesef. Evet. Bu şey gibi. Hani ben diyet yapıyorum diyelim. Dört tane yemek var yediğim. Diyorum ki beşinciyi uğraşamam kalorisini hesaplamakla. Hep onları yiyorum. Hayatı yavanlaştırıyor. Evet. Ve sıkıntı şu. Eğer bir konuda daha üst, maddenin üstünde bir sezgiye kapılırsan toplumdan eleştiri alıyorsun. Çünkü amalar başlıyor. Mesela diyorlar ki o çocukla niye berabersin? İşi bile yok diyor baban. Bilmiyorum ya. Çok eğleniyorum diyorsun. Çok mutlu oluyorum onu görünce diyorsun. Ve bunu satamazsın topluluğa. Satamazsın. Anana babana hiç satamazsın. Heh. Dolayısıyla kendini seçmeyen insanlar için aslında şekilcilik bir yerde bir mecburiyete dönüşüyor. Yani toplumun geneli için diyorsun. Aynen. Mi? Evet zaten peki bizim kültürümüzde çok daha fazla olan bir şey bence. Neden sence? Çünkü kendimize hiç yakın tipler değiliz alakamız yok bence. Bireysel Bu... değeri düşük çünkü toplumun. Hı hı. Şimdi bir insan birey olarak kendini ne kadar değerli hissederse ne oluyordu? Özüne güveniyordu. Özgüvenliğine, evet. istediğine. Şimdi ben Zaten topluluklar halinde hareket ediyorsam ve kınanma kaygısıyla, yanlış yapma kaygısıyla yaşıyorsam şekilciliğe meyilleniyorum. Daha fazla ki ne yanlış yapıyorum yani oraya. Ama ben etrafındaki insanlar da bireyselliğine çok önem vermediği için çok ağır bir baskı altında Çok. o yüzden. Çok. Ya Osmanlı tarihini oku. iki sayfada bir savaş var. Selçuklu'yu oku. iki sayfada bir savaş var. Cumhuriyet tarihini oku orada da insanlar bireyselleşmeye başlayıp hem ben toplumun parçasıyım ama önce ben Yasemin'im deme gücünü gösterirsen ondan sonra sezgilerine kıymet vermeye başlıyorsun. Öbürlerinde sadece hayatta kalmaya çalışıyorsun. Evet. O yüzden baskı altında hani toplumsal olarak baskı yapan topluluklarda yaşayanlar ve bireysel olarak değil de gruplar olarak feodal yapıdaki gibi güçlü olanlar ...genelde bunu bir yaşam şekli olarak kullanıyor şekilciliği. Çünkü çok kolay bir araya gelebiliyorsun bir düşmana karşı. Evet. Nazlı'nın bir sorusu var. Kişiye göre yapılan sohbet ya da muamele bizim şekilciliğimize mi giriyor... ...yoksa uyum sağlama e, çabamız ama? Yani güzel soru ama ikisi de içinde kullanabilirsin bunu. Şimdi bir kişiye sen yaklaştığında... Aslında ne dedik? Hatırlar mısın eski podcastlerden? Anlaşılmayı beklemiyorsun, anlayış bekliyorsun. Yani diyorsun ki ya arkadaşlar doğru ya da yanlış benim dediğime kıymet verin diyorsun. Kıymet verdirmek için menfaat mecburiyet ilişkisi kurup ben bunu nasıl elde ederim gibi akıllıca bir yerden de yapabilirsin bunu. Yani stratejin olabilir onu demek istiyorum. Hı hı. Bir mal satarken de mesela bütün şirketlerin satış departmanları karşındaki müşteriyi sana ihtiyacı olduğuna inandırmak ve satın almadan memnun etmek üstüne kuruludur. Ve bunun için 50 tane takla atılır. Bu bir stratejiyken yani diğer tarafta o kişi tarafından sevilmeme, beğenilmeme ya da onaylanmama kaygın varsa o zaman kafandaki klasik şekilcilik şablonlarına sığınabilirsin. Birisi senin kontrolündedir, birisi senin kendini mecbur hissettiğin bir şeydir. Dolayısıyla iki cevap da doğru. Peki bir de Hande'nin çok güzel bir sorusu var şekilci olduğunu düşündüğüm insanlara karşı küçümseyen Hı. bir nokta buluyorum kendimde. Bu bendeki şekilci tarafı henüz göremediğimden olabilir mi? Ee, bence gördü, görmüş olabilir çünkü bu da şekilcilik aslında. Zaten sorunun içinde Tabi. diyorsun. Şimdi Hande şöyle düşün bu arada yanlış anlama ne olur dediğim hani kötü bir şeyle söylemiyorum niyetle. Şimdi senin şekilcilik şablonunun içinde insanlar böyle olmamalı böyle olan insan eşittir aptal, yetersiz, uyumsuz gibi bir şey varsa bu da başka bir şekilcilik modelidir. Yani toplumun evet. genelinin şekilciliği olduğu kadar aynı zamanda onun altındaki küçük alt kümelerin de şekilcilikleri var. Bugün sen Etiler'e git oradaki şekilcilik formatı farklı. Sancaktepe'ye git farklı. Evet. E şimdi Hangisinin birinden daha iyi diye bir şey yok. Sen hangi kabilenin üyesisin? Hikaye o. Evet. Ve bu noktada şekilcilik genelde kendini aramayan bulamayan insanlar falan dedik ya. Kendini aradığını iddia edenlerin de kabileleri var. Çok zaten spirtüelliğe bak. Yani en büyük bence yanılgı çünkü bir müddet buraya girdiğin zaman şekilcilik yapmıyoruz. İnsanları etiketlemiyoruz, ayırmıyoruz, yargılamıyoruz, eleştirmiyoruz gibi gibi kalıplara uydurmaya çalışıyoruz kendimize. Aslında hayvan gibi onları yapmaya devam ediyoruz. canım. sadece hiç. yapmıyormuş gibi davrandığımız için görmüyoruz zaten. Çünkü bence dolayısıyla spirtüelliğin bir kısmı, büyük bir kısmı derin bir uykuya devam aslında başka bir taraftan. Evet. Bir inkar metodu aslında evet. aynı zamanda eğer aşamazsın. Yani delikanlı gibi yüzleşeceksin aslında kendinde yaptığında. Burada şey var bak mütevazi davranıp şekilcilik yapmamaya ısrarla çalışıyorsan tevazu sahibi değilsindir ki zaten. Çok önemli bu söylediğini tekrarla. Arkadaşlar mütevazi olmak sizin için bir çabaysa sizde tevazu yoktur zaten. Evet. Çünkü mütevazilik siz bir şeyi kendiniz gibi yaptığınızda dışarıdakinin size söylediği bir laftır. Yani der ki sen ne kadar mütevazi davrandın der. Sen de dersin ki o ne ya? Allah Allah. Ne ha. alaka der, demen ben, lazım. Ben o an öyle geldi öyle <laughs> ya. Yoksa yani bariz bir şekilde mütevazilik yap. Aman işte siz bilirsiniz, siz nasıl isterseniz neymiş gibi cümlelerle yani bariz bir şekilde yapmaya çalıştığın zaman aslında ben de dışarıda gördüğünde böyle aşırı tatlı, aşırı minnoş birilerini zaman, ay diyorum bu içeride kimleri nasıl diye ben de etiket koyuyorum ister istemez. Çünkü yani o çok kendiliğinden akan bir şey aslında ve o insanla ilgili de böyle şeyler düşündürtmüyor zaten. Ya bugün hayvan sevgisi dediğin şeyi düşün mesela birileri bunu anlatmak Eyvah. için yapıyor. Evet. Birileri de mesela hakikaten oradaki o gördüğü aç kediye dayanamıyor ya. Dayanamıyor yani. Evet. Bir yerden gidiyor süt alıyor bir şey alıyor tamam mı? Kendini bunu yapmak zorunda hissederken buluyor. Ama dışarıdan bakan bunu ayırt edemez Yasemin. Çünkü senin iç motivasyonunu bilmiyor. Evet. Dolayısıyla mütevazi gözükebilirsin. Mütevazi ...lik yapamazsın. Evet. Ve arkadaşlar bu yüzden şekilcilik yapıyorsanız bilin ki... ...sizin kabileden olmayana şekilcilik yaparsınız. Çünkü o an hayati bir tedbir alıyorsunuz o gruba karşı. Ama yaptığınızı bilin. Yaptığınızı da birebir ilişkilere sıçratmayın. Mesela farklı bir gruptan, sana tanımadığın bir ideolojiden... ...farklı bir segmentten, hiç hayatında olmayan biri ya da bir grubun içindesin değil mi? Etiketle başlayabilirsin ama etiketle devam etme ilişkine. Çünkü o etiketi yapıştırdığında o kişinin gerçeğini inkar ediyorsun. Sınırlıyorsun. Evet. Ve sınırladığın için karşındaki kişi de senin bunu yaptığını fark ediyor, seni dışlıyor. Bu sefer sen diyorsun ki ben o kadar anlayışlı davrandım, o kadar mütevazi davrandım, o kadar eşitlikçi davrandım gene de dışlandım. Sen bunun üçünü de yapmamalıydın. Sen seni koy, o kendini koysun. Farklı bir insan olabildiğine inanarak sezgilerine göre yaklaş o kişiye. Ama sorun şu. Çoğu kişi kendisinin de kendisine de şekilcilik yaptığı için. Tabii. O Zaten toplulu, en büyük problemimiz bu. Tabii sen kendini o kabileye ait tutmak ya da beslendiğin övgü kaynaklarını, onay kaynaklarını, maddi menfaat kaynaklarını elde edebilmek için şekiciliği sen zannetmeye başlıyorsun bir süre sonra. Ve sen öyle zannettiğin için esnekliğini kaybediyorsun. Esnekliği kaybedince ona uymayanları dışladığın ve dışladıklarının sana düşman olduğu bir dünyada yaşıyorsun ve diyorsun ki çok haklıyım böyle davranmakta. İyi de savaşı sen başlattın. Bu savaşı başlatmak zorunda değildin. Bugün bir insan sezgileriyle bile anlar karşısındakinin kendisi için tehdit olup olmadığını. Ama şekilcilikle anlamaya kalktığında tehdit olmadığını fark edemez. Yani aslında mevzu şekilciliğini pekiştirmektense gördüğün insanlara öyle hı. etiket koymaktansa sezgilerine... Şekilden başla. Hı hı. Hislerle devam et. Sezgiyle devam et. O an baktığında gördüğünle Hisle devam. sezginin ediyor. arasındaki farkı da bir hızlıca söyler misin? Şöyle söyleyeyim. Aslında birbirine paralel ama şöyle diyebiliriz. Sezgi arkadaşlar sizin içinizden gelen, sizinle sizin sesinizle konuşmayan bir iç sestir. Sadece bir şeye doğru çekilirsiniz ya da o şeyden itilirsiniz. Sizin sesinizle konuşmayan. Aynen. Hı hı. Sizin sesinizle konuşuyorsa bilin ki sizin Zih. entelektüel birikiminiz konuşuyordur. Evet. Zihniniz konuşuyordur. Ve bu noktada Zaten o sezgiler ve onun yanında hissedeceğiniz hisler, mesela yakınlık, sıcaklık, rahatlık. Çünkü sizin aynı zamanda ilkel beyninizle bir tehdit algılama ve algıladığı tehdidi bedensel bir tepkiye dönüştürme özelliği olduğu için bu paket size şunu diyor, Yasemin'le burada durmak doğru mu? Bunu anlatıyor zaten. Ya da ne tarafa doğru devam etmeliyim diye. Ya da gitmeli miyim? Ama ilk önce şekilcilikten başla problem yok. Bak önce kıyafetine, tavrına, konuşmasına, okuluna, her şeyine bak. Ama orada kalma. Orada kalanlar topluluklardır. Bak toplulukların bunu yapması doğal. 150 bin kişinin bir fikri desteklediğini düşün. 150 bin kişi objektif olamaz ki. Zaten insanlar subjektif şeyler etrafında gruplaşırlar. Yoksa grup her an dağılır düşünsene. Senin yarın fikrin değişiyor. Abi ben ayrılıyorum sizden. Niye? Ben çok objektif bir insanım. Ben artık böyle düşünmüyorum demediğine göre. ister Fenerbahçe taraftarı ol. ister bir ideolojinin taraftarı ol. Subjektiflikte birleştiğin için sen mecbursun şekilci kalmaya. Dolayısıyla şekilcilikle başla. Hisler ve sezgilerle devam et. Birebir ilişkilerinde özgürleş. Olaylara, durumlara da bu gözle bak. Ama şekilcilik üstüne bir hayat kurma. Bunu yaptığında bir gün vazgeçmek istersen seni besleyen kaynaklardan vazgeçemediğin için şekilci kalmak üzere kendini gene kandırırsın. Of. Dönüşü yok yani bir yerden Dönüşü sonra. Yok. Çok zor. Ancak o şekilcilik sayesinde edindiğin çevreyi, gücü itebilmen lazım ki evet kardeşim ben gene de kendimi seçtim diyebilmen lazım. İtemezsin de dışına atılabilirsin sistem tarafından. Aynen öyle. Evet. Ve toplum hayatı yaşandıkça, insanlar ülkeler kurdukça, gruplar kurdukça, ne olur bir futbol takımı bile kurarken ortak değerlere ihtiyacımız var. Ortak değerler kendini korumak için şekilciliğe ihtiyaç duyarlar. Bu oyunu oynayalım ama bu oyunun oyuncağı olmayalım diyor. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.